Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla masanın başında buluştuk. Bakalım Elif Hanım mı günü birinci olarak kapatacak, Mehtap Hanım mı? Dananın yine kuyruğunun koptuğu yer. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi iyi, fena değiliz. Rahatladınız mı biraz?
Evet, daha iyiyim.
Çok heyecanlanmıştınız.
İnşallah heyecanlı dikkatimin önüne geçmez diye umuyorum.
İnşallah, inşallah. Neler yapıyorsunuz? Paramediksiniz. Yeni yerler görmeyi seviyormuşsunuz.
Evet. Evet, çok seviyorum gezmeyi.
Ne- nereye gittiniz en son?
Yani Türkiye'de artık böyle merak ettiğim bir yer kalmadı. Çoğu bölgeyi gezdim, artık yurt dışına açıldım.
Ya, çok güzel.
İnşallah bunun devamı da gelir.
İnşallah. Nereye açıldınız en son?
Avrupa'ya ve Balkanlar tarafına oldu.
Ee, sefer mi düzenlediniz Elif Hanım? Bir lokasyon yok mu gidip kaldığınız?
Ee, yani bütün ülkelerde belli şehirlere gittik. Her şehir değil de daha çok.
İşte Viyana'nın kapılarından geri döndük. <laughs>
Yani gerçekten hobilerim gezmek, fobilerim gezememek. Gezmek için yaşıyorum diyebilirim.
Çok güzel. Peki e, gittiğiniz yeri net olarak söylememenizin özel bir nedeni var mı?
O şekilde. Yok hayır, yani birçok yer vardı o yüzden. Yani Fransa, İspanya, İtalya.
Ha, hepsine gittiniz bunların.
Evet.
Ha, hiç gittiniz, hepsini gezip geri döndünüz.
Yok hayır öyle değil. Yani belli şehirlere gidebildik. Özellikle mesela İspanya'yı gezmek istiyordum ben. Bir tek Barcelona'ya gidebildik.
Ha, ama gidersiniz sonra.
Daha sonra ona bir daha gideceğim yani inşallah.
Evet. Tabii o işte Barcelona, Madrid.
Yakın arkadaşımla geldim buraya. Onunla açılmayı düşünüyoruz.
Öyle mi?
Evet, kısmet olursa.
Yakın arkadaşınızla geldiniz.
Evet.
Kameranın arkasında mı? Yakın.
Evet, özellikle benden bahsetme dedi ama.
Evet.
<laughs> Biraz utangaç.
Zaten görmüyoruz şu an kendisini.
Evet, kendini saklamış oraya.
Saklamış oraya. Yakın arkadaşınızdan şikayet ettiğiniz gibi oldu biraz.
Evet, öyle oldu.
Harika. Peki sizin böyle bir iddianız oluyor muydu evde yarışırken?
Yani ekran başında çok iyiyim. Herkes zaten e, ben e, yani bir on yıl önce falan başvuru yaptım.
Evet.
Sonra ev arkadaşım vardı. İşte ben sürekli her akşam izliyorum. Bana şey dedi ya katılsana falan dedi. Ben dedim ki başvurdum ama beni çağırmadılar dedim. Bayağı olmuştu onun üzerine.
Evet.
Sonra o da benim adıma başvuru yaptı. Sonra yakın bir zamanda ben kendim bir daha başvuru yapayım dedim. Beni çağırdınız. Teşekkür ederim.
Üçüncü demek ki üçmüş hakkı.
Evet. <laughs> Arkadaşım buraya katıldı da ondan taktik aldım. Dedi ki kanka ben çok darladım sen de darla dedi. <laughs> Çok istiyordum katılmayı gerçekten. Yani <laughs> yani sürekli başvuru yap dedi.
Darladınız. Ne yaparak darladınız Elif Hanım?
O şekilde.
Ha, a, ha tabii çok gör, e, bu, bu isim tanıdık mı falan diye.
Evet. Yani ben tam tam böyle bir beş kere arda arda başvurmayı kafama koymuştum ki ilkinde Allah'tan dönüş aldım. O şekilde.
Aynen. Çok iyi olmuş.
Çok yormadınız beni.
Ee, yok bu sefer evet.
Teşekkür ederim.
Çünkü artık.
Yani herkesin yapmak istediği bir şey vardır ya hani lisede, lisede bu da vardı.
Hı hı. Bu da vardı.
Evet, tik attık ona da.
Buna tik attık şimdi.
Evet.
Harika. Peki o zaman ufak ufak başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemizin sorusu geliyor. Sevinç, beğenme, hayranlık, rahatlama gibi duyguları belirten duble ünlem. Yine iki kelime gibi düşünün.
Harf alayım.
Harf aldınız. Bir rahatladınız. Ne, rahatlayınca ne dersiniz?
Oh ya. Oh be.
Oh be, doğru cevap.
Oh dedi lütfen.
Oh, oh, oh ya. Yani. <laughs> Daha çok hani bir yani evet. İkinci kelimemizin sorusu geliyor. Hıyanet eden kimse, çıyan, mayası bozuk.
Hain.
Ne?
Hain.
Hain doğru cevap. Çok tebrik ediyorum. Zarf diye bildiniz. Efendim beş harflilerdeyiz. Ee, tek kelime ve isim soylu bir sözcük soruyoruz size. Ee, şu şekilde soruyoruz. Bakın aha böyle. Eğlenmek, dinlenmek amacıyla çalışmadan geçirilen süre.
Tatil.
Tatil doğru cevap. Efendim bir sıfat soracağız. İkinci beş harfli kelimemiz bir sıfat. Ee, şu soruyla ulaşmaya çalışacağız e, cevaba. Daha kötü, çok kötü anlamlarında bir sözcük
Yani berbat diye isim geliyor ama çok kötü.
gibi bir şey.
Elim hep yani beş harflisi yok şu an.
Evet.
Daha kötü, çok kötü.
Harf alın. İstemiyorsanız almayın tabii de.
Evet, Türkçe mi kökeni?
Türkçe efendim.
Harf alayım.
Aldık. T.
Harf alayım.
Harf aldık. Evet, bildiniz.
Harf alayım. Beter.
Beter doğru cevap. Alabileceğiniz yedi harf daha var. Aklınızda bulunsun. yedi harf alırsanız ama bir miktar süre on dört saniye kadar bize bırakmanız gerekecek.
on dört saniye.
Ama ben hatırlatıyor olacağım.
Tamamdır.
Onları altı harflilerdeyiz. Bir sıfat daha soruyoruz. Din bilimlerinden geliyor sorumuz. Ee, gelsin bakalım. Güçlü bir dini saygı uyandıran veya uyandırması gereken. Güçlü bir dini saygı uyandıran veya uyandırması gereken.
Güçlü bir dini saygı uyandıran veya uyandırması gereken.
Hmm. Evet.
Yani lider gibi bir şey mi?
Değil.
Din, din lideri falan değil.
Bir hayır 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 hiç.
Ruhani. Harf alayım.
Mesela harf alın, verelim harf. T. Mesela Kabe'nin olduğu topraklar.
Kutsal.
Kutsal doğru cevap. Efendim isim soylu eski bir kelime soruyoruz şimdi. Yine e, altı harfli gelsin bakalım sorusu. Bir duyguyu, bir düşünceyi aşılama anlamına gelen Arapça kökenli sözcük.
Empoze diyeceğim ama Arapça kökenli değil sanki.
Gibi bir şey ama o Arapça kökenli değil.
Bir duygu ve düşünceli. Hmm.
Bir duyguyu ve düşünceyi aşılama.
Harf mi alsınız?
Zor bir şey mi bu? Bir duyguyu bir düşünce.
Aslında değil ama e, basit düşünmeniz lazım. Siz de o kadar basit düşünmüyorsunuz. E, hiç kimse düşünmüyor. E,
Harf alayım.
harf aldık.
Sürem bitti.
Bazı duyguları benimsetme.
Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha harf aldık.
Tembih mi?
Gibi değil ama öyle oralarda gezmeniz lazım.
Tembih, bir duyguyu, bir düşünceyi aşılama.
Değil. Ha.
Hep aklıma empoze etmek geliyor.
Ya aslında o Fransızcası, Arapça kökenlisini soruyoruz.
Tem...
Hatta nokta nokta etme denir. Aslında e, ya, bazı başka kullanımları da var. Sakinleştirme anlamında da kullanılır. Yanlışlı.
Sakinleştirme.
Aslında başka kelimedir o ama e, onu işte nokta nokta e, e, etmemiz lazım.
Telkin.
Telkin doğru cevap.
Kalp krizi geçirmiş.
Hatalıdan buldurmam peki. Yanlışından buldurduk. İnanılır gibi değil. Efendim yedi harflerdeyiz. Ee, ilk aradığımız cevap yapım eki almış bir sıfat. Gelsin sorusu. Arapça kökenli mükellef sözcüğünün Türkçe karşılığı ne?
Sorumlu. Sorumlu.
Gibi bir şey.
Sorumlu. Mükellef.
Evet. İşte e, bir işi yapmakla mükellef.
Harf alayım.
Harf verdik. Ü.
Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha aldık. M. Yapma zorunluluğu olan.
Hüküm gibi.
Ne? Ne?
Hüküm.
Yani değil ama yanlış başladınız. Yani yoksa doğru.
Mükellef.
Başka başlasanız bir deneseniz mi?
Hüküm, hük, hük.
Ha, o mesela bir harfi değiştirseniz bileceksiniz en baştakini mesela. Alf sondan.
Büküm, cüküm, düküm. Yüküm, yükümlü.
Yükümlü doğru cevap.
Gözümün önünü göremiyorum.
Eh, Elif Hanım e, gerçekten nefesimize ot tıkadı bir anlığına. E, ne dediniz?
Yüküm.
Demin? Yok hayır, gözüm bozuk göremiyorum mu dedim.
Yüküm. Gözümün önünü göremiyorum dedim.
Ha, gözünüzün önünü göremiyorsunuz. Olur o işte, o stres o.
Kolay aslında ama.
Efendim iki bin sekiz yüz puanınız var. bir dakika on üç saniyede süreniz var. Bu bir dakika on üç saniye bizi mahveder.
Evet.
O yüzden biraz hızlanmamız gerekecek. İki harf alabilirsiniz ancak o iki harfi de alırsanız on dört saniye bırakacağız.
Hı hı. Tamam. Bir yedinci, yedi harfli kelimedeyiz değil mi şu anda?
Evet.
Tamam.
Daha yedi sorumuz daha var.
Tamam.
O yüzden Biraz böyle bir hızlı davranacağız.
Tamam.
Efendim mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var şu soruda. Bir işe başarmak amacıyla başlamak, girişimde bulunmak.
Harf alayım.
Harf aldık. Girişimde bulunmak.
Dalmak diyeceğim ama.
Gi- gibi bir şey yani.
Başarmak amacıyla başlamak. Yani baş koymak diyeceğim. O da olmuyor.
Mesela ayağa kalkıp yürümeyi nokta nokta.
Amaç, hedef,
Değil, değil ya.
girişimde bulunmak.
Ee, yani hani e, böyle bir direkt yapmak değil de yapmayı nokta nokta tecrübe etmek.
Deneyim.
E, mastarla bitiyor.
Deneyim. Deneme.
Denemek olacaktı.
Aa,
Buraya kadar e, bir şekilde gelmiş idik. E, Elif Hanım burada da e, patlayıverdik. Olsun. Harf konusunda rahatız ama süre konusunda hala sıkıntılıyız. Bütün soruları görelim isterim açıkçası.
ben de.
O yüzden sekiz harflilere geçince iki kelimeden oluşan bir sıfat cevabımız var. Cart diyebileceğiz inşallah. Gelsin sorusu. Özellikle kıyafetler için tümüyle aynı nitelikleri taşıyan, aynı biçimde olan anlamlarında kullanılan söz dizisi. Hani işte biz mesela ben de böyle kiremit rengi bir gömlek giymiş olsam ne denir bize?
Pişti oldu denir.
Süre, süre gidiyor. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık.
Harf alayım.
Harf aldık. Süreyi de durdurduk. Dur, anlamadı durduğunu. Heh, biraz sert basmak lazım. Evet.
Yani pişti den...
Pişti değil. Ee, beni dinleyin Elif Hanım. Biz şimdi az önce verdiğim şey, söylediğim şey aslında size bulduracak bunu.
Evet.
İkimiz aynı gömlekten giysek biz nasıl giyinmiş oluruz?
Uyumlu.
Uyumlu mu? <laughs> Yok, uyumlu değil. Ee, nasıl? Belki de öyle kullanmıyor Elif Hanım. Evet.
Özellikle aynı kıyafetler için tümüyle aynı renkli olacağım.
Yani ikimiz
Bir örnek.
bir örnek doğru cevap. <laughs> Son anda geldi.
Özür dilerim, kusura bakmayın.
Ne için? Kusura bakmayın.
Son dakikada böyle sıyırınca.
Ay, ay hiç önemli değil. Heyecan oluyor Elif Hanım.
Heyecanlıyım biraz.
Efendim sekiz harflerden devam ediyoruz. Yoksunluk eki almış bir sıfat gelecek şimdi. Ee, sizden gelecek yani soru bizden geliyor. Buyursunlar. Sağa sola yalpalayan, her an devrilebilecek durumda olan.
Sağ solda her an devrilebilecek durumda olan. Harf alayım.
Harf verdik.
Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha harf aldık. E, süre gidiyor.
Tek. Her an devrilebilecek durumda olan.
Evet. Sü-
Yani güçsüz diyeceğim.
Elif Hanım, e, her an devrilebilecek durumda olan. De, yani ne olur da devrilir bir şey? Bir şey bozulur.
Yedi dengesi bozulur.
Ne?
Dengesiz.
Dengesiz doğru cevap. Dokuz harflerdeyiz. Elif Hanım, bildiğinizin de farkında değilsiniz şu an. Demek ki soruyu anladığım <laughs> kadarıyla.
Yok, farkındayım. <laughs>
Okey. Ee, o zaman e, biraz daha yaşam belirtisi verirseniz <laughs> hepimiz için daha sağlıklı olacak. Dokuz harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin sorusu. Ölçerek, karşılaştırarak kıyaslamak veya hesaplamak. Süre gidiyor. Artık gitmiyor.
Ölçerek, karşılaştırarak kıyaslamak veya hesaplamak.
Evet.
Hmm.
Yani işte iki tane şey var. Bunları kıyaslıyoruz birbiriyle.
Karşılaştırmak geliyor ama o da var.
Evet. Şey gibi yani bunun buna nokta noktasını buluyoruz gibi.
Kıyaslamak veya hesaplamak.
Matematikten biraz düşünebilirsiniz.
Orantı diyeceğim.
Evet.
Oran,
Mastarla bitirin onu.
oranlamak.
Oranlamak doğru cevap. Efendim dokuz harfli ikinci aradığımız cevap iki kelimeden oluşan bir söz dizisi. Gelsin sorusu. Gayri ihtiyari sözünün Türkçe karşılığı
İstemeden.
gibi bir şey, iki kelime olsun o.
İstek dışı.
Ee, ilk kelimeyi istem dışı doğru cevap.
İstem dışı.
on harflilerdeyiz. Tek kelime ve mastarla bir tane bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Laps diye basacaksınız ona. Mecazi anlamda bir kimse veya olay hakkında bazı belirti ve sezgilere dayanarak olumsuz düşünceler içinde bulunmak, kuşkulanmak. Mecazi anlamda ama.
Olumsuz düşünceler içinde bulunmak, kuşkulanmak. Bir kimse veya olay hakkında bazı belirti ve sezgilere dayanarak.
Huylanmak, işkillenmek. Bir böcek, asalak bir böcek türü kökü. Aa, ben biraz nokta nokta bir diğeri, diğeri zıplayanı.
Bit, yeni, pire, pire,
Heh. Evet, şüphelen.
pirelenme.
Pirelenmek olacaktı.
Rela ama çok yaklaştık. Efendim son on harfli aradığımız cevap yine iki kelimeden oluşuyor ve kendisi bir sıfat. Gelsin bakalım sıfatımız, sıfatımıza. Önemli, dikkati çeken, hesaba katılması gereken anlamlarında bir söz dizisi.
Önemli, dikkati çeken hesaba katılması gereken. Hmm.
Ben de aynılarını söyledim. Evet.
Dikkati çeken.
Ee, ilk kelime Arapça kökenli desem bir faydası olur mu acaba? Hatırı sayılır. Hatırı sayılır. Yani işte çok e, nokta nokta bir e, hareket oldu. Bu söylediklerimi bir yere not et. Ne, na, yazarak ne yapmış oluruz söylediklerimizi?
Kayda değer.
<laughs> Kayda değer olacaktı. Harika. Ee, kaç kelime açtırdık? Üç kelime açtırdık. Ona rağmen üç bin iki yüz puanımız var. Eksilere düşmesi beklenir. Bir de koca koca yerlerde. Demek ki az daha çok iyi bir puan alma ihtimaliniz varmış.
Üzgün alkışlardan nasibimi aldım maalesef.
Gerçekten bir iki ömürlük aldınız hatta.
Evet.
Bir dahaki gelişinizde artık bu kadar üzgün alkış almayız diye umut ediyorum.
İnşallah. İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık Elif Hanım.
Teşekkür ederim.
Hanımlar, beyler, Elif Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz ve gün birincimizi yanımıza alıyoruz.